Hoş geldin. Nasılsın? Kaçıncı gündeyiz? Hatırlayabiliyor musun hala da? Ben unuttum, zaman algım karma karışık oldu. Ama sana bunları hiç hatırlatmadan bambaşka dünyalardan bahsetmeye geldim. Geçen videomda temizleyicilerden böyle hızlıca bahsetmiştim beş dakikada. iki yüz elli like gelir mi diye düşünürken anında geldi. Dedim ki vay be, seviyor seviliyorum, hani anlatabildim mi? O yüzden bu videomda bahsettiğim detaylı şekilde hem ürün yorumlarından konuşacağız, hem nasıl temizleyici cilt tipimize göre seçebiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Ve bu kez videoma biraz yükseltiyorum. Çok mu istiyorum? Çok mu şey istiyorum ya? Siz söyleyin bana. beş yüz like gelirse yine bu üç dakikada ya da beş dakikada hızlıca yorum yapma serisini başka cilt ürünleri ya da parfümlerle de devam ettiriyor olacağım. O yüzden beğenirsen kendini göstermen benim için çok önemli. Sana bir kez daha hatırlatmak isterim. Belki şimdiden bile like atabilirsin bunun için. Konumuza geçelim. Temizleme jellerini nasıl seçeceğiz? Önce bir mitlerden, yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Onlardan bir tanesi, eğer jelle ya da yüz yıkama, e, temizleme jeliyle yıkadıktan sonra cildin şöyle bir gıcır gıcır oluyorsa, kış kış mı derler? Kış kış oluyorsa ha, senin cildin iyi temizlendi demektir. E, bunu herhalde bu etkiyi Hacı Şakir sabunla falan yıkarsan görürsün diye düşünüyorum. Zaten hani onu da yapma. Onu da <laughs> açıklamayayım neden olduğunu. E, gıcır gıcır hissediyor olmak demek, o sabunsu böyle hissiyatın vermesi demek aslında cildin değerli yağlarının senden gitmesi demek. Emin ol cildin daha çok yağ salgılayacak ya da daha çok kuruyacak ya da senden nefret edecek. O yüzden bu kadar gıcır gıcır ürün kullanıyorsan yapma, kullanma. İkinci mit, günde ikiden fazla yıkamak yağlı ve akneli cilde iyi gelir, fayda sağlar. O yağın arınması gerekir. Doğru, yağın arınması gerekir. Ama günde ikiden fazla yapmak iyi gelseydi sen emin ol ben günde on iki kez bile yıkardım. Burada da hiç karşında yağlı cilt <laughs> olarak oturmazdım. Ama yine aynı mantık, ciltte dehidrasyon olduğunda ve kuruduğunda cilt daha da çok yağ sağlıyor ki, salgılıyor ki kendini koruyabilsin. O yüzden bu da işe yaramayan bir yöntem. Diğeri ise tüm sene yedi yirmi dört sabah akşam aynı temizleme jeliyle vakit geçirilebilir. Şimdi cildimiz hava koşullarına uyum sağlıyor, uyum sağlayamıyor. E, gittiğimiz yerlere göre tepki veriyor. İşte stres, hormon durumumuza göre bir sürü tepkiler verebiliyor. O yüzden sen cildini aslında iyi analiz ediyorsan ve okuyabiliyorsan, sana söylediği sinyalleri anlayabiliyorsan tüm sene aynı temizleyiciyle kullanmasan, onunla devam etmesen iyi olabileceğini aslında anlarsın. Şöyle örneğin yazın benim gibi yağlı, akneli, e, akneye meyilli ciltler iyice bir böyle artık vıcır vıcır yağ kusuyor. O zaman birazcık daha hani arındırıcı özelliği fazla olan bir şey kullanmak mantıklı. Kışın birazcık daha kuruyor, daha karmaya dönüyor. O zaman daha sakin, daha hassas cildin sevebileceği şeyler kullanmak daha mantıklı. Ee, bu yüzden sana da bunun bilgisini vermek istedim. Şimdi bahsedeceğim şey de kısa kısa cilt tiplerinden bahsetmek ve temizleyici tiplerine. Sonra da benim cildimin çok çok sevdiği, böyle değer verdiğim, anlatmak istediğim, seninle paylaşmak istediğim ürün yorumlarından bahsedeceğiz. Aslında ürünleri şurada azıcık sergiliyorum. Cetaphil, CeraVe, Siren, Maria Badescu, bir tane daha var. Onu kullanıp bitirmişim. Onun görselini paylaşacağım. Ee, bayağı güzel şeylerden bahsedeceğim. Cilt tipinden emin misin, değil misin? Ben kısacık bahsedeyim istersen. Normal cilt tipi eğer normalden, genelde aslında ürünlerin üstünde normalden kuruya, normalden yağlıya derler. Ama senin çok belirgin bir hassasiyetin ya da işte e, akne problemin, kuruluğun, e, gözenek problemin yoksa önce bir kalk şükret haline. E, öncelikle bu. Sonra da için rahat olsun. Birçok e, agresif olmayan temizleme jelini kullanabilirsin. Şanslı cilt tiplerinden birindesin. Kuru ciltte daha çok böyle matlık oluyorsa cildinde, cansızlık hissediyorsan sabah uyandığında bile, elastikiyet kaybı vesaire yaşıyorsan cildini kuruya dönük. Parıl parıl ayna gibi parlıyorsan bebeğim sen de benim takımımdansın. <laughs> Cildin yağlı, sebum üretmeyi seven, muhtemelen gözenekler daha açık, e, siyah noktaya, beyaz noktaya, belki de akneye de meyillisin. Karma ciltliler, aslında cildimiz, herkesin cildi bir noktada, yani bir tık daha T bölgemiz daha yağlı olabiliyor. Ama karma ciltlerde bariz olarak şuralarda, özellikle belki kışın daha çok hissedersin. E, buralarda kuruluk hissedebilirsin. Hassas cilt ise kendini üç kilometre öteden belli eder. İşte kaşıntısı, huysuzluğu, kırmızılığı vesairesiyle zaten sen onu anlarsın. Peki ne tarz temizleyici tipleri var piyasada? Hangisine hangisi iyi gelir? Ondan birazcık konuşalım. Örneğin şu Cetaphil gibi jel temizleyiciler var. Bunlar çok kuru cilt tipleri dışında birçok cilt tipinin kullanabileceği şeyler. Cildi, cildi hassas davranan, cildin yağını böyle söküp atmayan, ihtiyaca göre içinde işte salisilik asit ya da glikolik asit bulundurabilen, kimisinde hyaluronik asit ya da seramit gibi içerikler de olabilen birçok cilt e, grubunun kullanabildiği e, bir tipte diyelim. Jel temizleyici derken aslında sen bunlara aşinasın ama ben Cetaphil'i yeni de Türkiye'ye geldiği için şöyle bir kıvam olarak göstereyim. Kastettiğim tamamıyla bu.
Gelelim köpüren jellere. CeraVe'nin bu evladiyelik ürünü Foaming Cleanser diye geçiyor. Köpürüyor olması demek kesinlikle çok iyi temizliyor demek değil. Ya da köpürmemesi demek aa, işe yaramaz anlamına da gelmiyor. Ama köpüren jeller genelde e, yağlı ve akneye dönük ciltlere bir tık daha öneriliyor diyebilirim. Onlar e, daha çok tercih ediyor. Ama formülasyon bambaşkaysa çok başka şeyler de olabilir, onu söylemem gerek. Bir diğer kategoride krem ve losyon tarzı temizleyiciler. Bunlar da daha çok böyle kuru, atopik, çok işte kuruya dönük ciltlerin sevdiği şeyler. Hem temizlik iddiası olan, hem arındırma iddiası olan, hem de böyle nemlendirme ve o yangıyı alma, sakinleştirme etkisi olan şeyler. Gördüğün gibi bende öyle bir şey yok çünkü cildim e, kuru değil. Ama aklına ne gelebilir? CeraVe'nin Hydrating Cleanser'ını düşünebilirsin. Daha böyle cildi sakinleştiren. Bu tipe sanıyorum soğuk cold cream denilen kategori de giriyor olabilir. Örneğin Roaccutane'dan dolayı cildin çok böyle öyle bir tedavi görüyorsan, e, cildin çok böyle kurumuş, kaşıntılı gibi oluyorsa cold cream denilen bir cins var. E, cildi sakinleştiriyor. Daha böyle balsam gibi beyaz e, kıvamlı, e, hem temizliyor hem sakinleştiriyor diyebilirim. Avène'in sanıyorum yanılmıyorsam öyle bir ürünü vardı. Şimdi ben birazcık da e, içime sinen ürünlerden, elime aldığım az önce ürünlerden bahsetmek istiyorum. Her cilt tipine uygun bir temizleyiciden konuşmak isterdim. Ama kendi cilt tipimde olmayan bir ürünü sana nasıl önerebilirim ki? Kendi deneyimlerimden nasıl bahsedebilirim ki? O yüzden hassas ciltten yağlı, akneli ciltlere kadar e, hepsinden bahsetmeye çalışacağım ama kuru cildi sana bırakıyorum. Cildin kuruysa memnun kaldığın ürünleri lütfen aşağıya sen yaz. Çünkü e, ancak bilen anlar. Ancak deneyimleyen anlar. O yüzden sen kuru cilt dosyasını sana bırakıyorum. Kuru cilt temizleyicileri aşağıya yorum olarak sen yaz lütfen. Ben hassas ciltten başlayacağım. Bioderma kırmızıdan konuşmayacağım. Rahat ol. E, ondan konuşmayacağım. Ama yani inanılmaz bir üründen konuşmak istiyorum. Ben kullanıp bitirdiğim için gösteremiyorum ama e, Paris vlogumu izlersen o ürünü aldığımı zaten görürsün. Fresh Soy Face Cleanser fırtınalar kopardı. Amerika'da, dünyada neler neler. Ben de gittim merakımdan aldım. Yine o her zamanki şüpheci tavrım. Bana ne katabilirsin ki? <laughs> Tavrıyla aldım. Aa, böyle bir şey olamaz. Hayırdır, dünyanın sırrını mı çözdünüz? Covid'i mi bitirdiniz? Ee, inanılmaz. Gerçekten e, bir cleanser'dan bu kadar e, etkili, hassas davranmasını cildime bu kadar güzel arındırıp yumuşacık, e, bebek gibi serinlemiş, yatıştırılmış tutmasını asla beklemezdim. Hepsi gerçek oldu. Hayaller gerçek oldu. Bunun içinde soya proteini var.
E, gül suyu var ve salatalık var. Sana nasıl söylesem, sanki hani böyle salatalığın iç kısmı olur ya, böyle sulu bir salatalığın böyle e, çekirdekli iç kısmı olur. Orası böyle yumuşacık olur. Jel resmen öyle. Yani cildine kullanıyorsun, yumuşacık. Muhteşem. İyi haber bu. Kötü haber şu. <laughs> e, Türkiye'de var bu jel. E, cildin hassassa, sorunsuzsa e, kesinlikle bak derim. Seyahat boyu yüz seksen dokuz lira. Kötü haber bu. Büyük boyu beş yüz lirayı bulmuş. İnsaf diyorum. Ama çok meraklıysan, e, bir de onu deneyeyim diyorsan bak. Mutlaka bak. Şimdi birazcık e, karın ağrısı olan yağlı ciltler, aynı zamanda belki akneye, siyah noktaya dönük ve hassasiyeti olan ciltler için önerilerimden bahsedeceğim. İlk olarak Maria Badescu'dan konuşacağım. Hiç beklemiyordum. Gerçekten böyle bir performans hiç beklemiyordum. Sephora'da satılan ürünlere ben her zaman böyle hmm falan diye yaklaşıyorum. Hem fiyatlarından <laughs> dolayı hem de bazen hani çok işe yaramayacağını düşündüğümden dolayı fiyat performans dengesinin zaman zaman bozulduğunu düşündüğüm için e, şüpheyle yaklaşıyordum. Acne Facial Cleanser bir tane paketin içinden çıktı. Göstereyim sana. Sephora artık Amerika'daki Sephora gibi şöyle bir favoriler seti getirmeye başlamış. Meraklıysan buna dair bir video da çekebilirim. Çünkü içinde neler neler var sana anlatamam. Bu Maria Badescu'nun Acne Facial Cleanser'ı var. Huda'nın enzim peeling'i var. Pixi'nin salisilik asitli toniği var. The Ordinary var. Şaşırdık mı? Ben çok şaşırdım. Niacinamide var. Ve Clinique'in de e, özellikle belirtmişler The Ordinary'inkisi full size diye. Clinique'in de e, akneli ciltlere, işte problemli ciltlere özel jel e, nemlendiricisi var. Bayağı hoşuma gitti. Onun içinden çıkınca e, almış bulundum. Hiç beklemiyordum. İçeriğine bakmadan dan diye denedim. Sadece performansını görmek istedim. Sana öyle söyleyeyim. Sıfır gerginlik, sıfır cildi yorma, harika arındırma, yumuşacık. Dedim ki hayırdır Maria Badescu, yani biz seninle niye tanışmadık? Çok şaşırdım. Hemen şöyle bir içeriğine baktım. Hemen ikinci içerik Aqua'dan sonra gliserin. Sonra aloe koymuşlar. S L S var ama S L S'e artık takılmıyorum. Markayı ve ürün performansını beğendiysem eğer. Salisilik asit var. Daha sonra papatya, işte farklı bitkilerin özü vesaire var. Azıcık parfümü hmm, bayılmayabilirsin. Ama bu kadar yumuşak ve hassas davranan akneli cilde e, jel bulmak zor. Ama bu beni çok tatmin etti.
İçerikleri de böyleydi. Bir diğer bahsedeceğim de Siren'in bu ürünü. Siren'in daha bu kanalda e, bu <laughs> ürünlerini ne kadar öveceğim bilmiyorum ama hak ettiğini düşünüyorum. Son çıkardığı, yani yenilediği alfa hidroksiasit, beta hidroksiasit, exfoliating, aynı zamanda gentle, nazik davranan temizleme e, jeli. Dengeli tutar diyor, nemli tutar ve aynı zamanda yağı, işte makyajı çıkartır diyor. Hemen baktığımda da S L S görmüyorum bunun içinde. Gliserin görüyorum, salisilik asit, niasinamid görüyorum, pantenol görüyorum, yeşil çay, papatya. Yani kafanda yağlı, akneli ve hassassa cildin yaklaşık içerikler kafanda oluşuyor değil mi? Yani bu iki konuştuğum üründe de benzer şeyler var ve ikisi de bence hem sabah hem akşam kullanmaya oldukça uygun. Cildi hiç yormuyor. Ilık suyla da şöyle bir yıkadığında da arınmış ve dengeli bir cilde sahip oluyorsun. Ben ikisini de çok beğeniyorum. Ama daha ucuz alternatiflerden de e, bahsetmeden geçemeyeceğim. Daha uygun olanlar biri CeraVe, diğeri Cetaphil. Amerika'da çok çok popüler bunlar. E, CeraVe geleli birazcık oldu ama Cetaphil çok yeni Rossmann'lara geldi. E, şimdi birazcık içeriklerinden konuşacağız. Performanslarından da konuşacağız. CeraVe biliyorsunuz ki hani şey, seramit koyuyor. Yani cilt bariyerini korumaya her zaman önem gösteriyor. Bu açıdan çok önemli. Hyaluronik asit de var. Temizleme jellerinde hyaluronik asitin çok anlamlı olmadığını duymuştum. Bu arada aklında olsun. Hemen ikinci içeriğinde gliserin. Daha sonra birazcık temizleyici ajanlar, S L S yok. Seramit var. Cildi sakin tutacak içerikler var. Kocaman. Ben bunu kışın diyeyim sabah akşam kullandığımda evet güzel arındırıyor. Ama biraz cildim hafif hafif yorulmaya başladığını hissetmiştim. O yüzden hani mevsimlere göre cildini anla, tanı, ona göre bir jel kullan diyorum ya. Bunu yaz döneminde çok daha rahat kullanırım gibi geldi. Yine aynı gerginliği yaşarsam mesela sadece akşam rutinine çekerim. Sabah daha böyle hassas, işte yok Bioderma belki olur. Ee, ya da Doktor Baumann'ın kullandığım bir ürünü var, jeli var. Onu kullanabilirim diye düşünüyorum. Cetaphil'e gelince, Cetaphil'in başka popüler ürünleri de var. Gentle Skin Cleanser, nazik temizleyicisi de çok çok popüler. Hassas ciltlerin ve normal cilt tipinde kullanabileceği. Benimkisi Oily Skin Cleanser. İçeriğine baktığında yine ikinci içerik gliserin. Bu yüzden hani hassasiyetini anlayabilirsin. Ama diğer içerikler de önemli tabii ki. Yine temizleme ajanları var. S L S koymuşlar ama cildi yormuyor, kurutmuyor. Onu söyleyebilirim. Kokusu biraz biraz ilginç. Şöyle bir kıvam gösterebiliyor muyum acaba sana? Hafif köpürüyor, köpürmüyor arası. Böyle bir kıvamda görebiliyorsundur umarım. Bunun dört mevsime uygun olduğunu düşünüyorum ama cildinin e, analizini en iyi sen yaparsın. O yüzden denemeden ve e, hani Hassasiyetini bilmeden bir şey yapmamak gerekiyor. İkisinde de benzer içerikler var. Farklı zamanlarda kullanabilirim diye düşünüyorum. Bunlar da diğerlerine oranla çok daha uygun fiyatlı alternatifler ve size olarak da yine daha büyükler. Bunlar dışında son zamanlarda sen yeni bir konsept yaptın. Şu üç beş dakikada hızlı hızlı yorum yorumlama işi ve üstüne daha detaylı yorum yapma işi bizim hoşumuza gitti diyorsan ben bu işe devam ederim. Durmam. beş yüz like alırsa bu video, kendime de böyle şeyler koyuyorum ya. Yani gerçekten desteklendiğimi hissedersem ben de zaten inanılmaz pozitif bir etki yaratıyor. İşlerimin arasında kalkıyorum, video çekiyorum. Ee, beni çok olumlu etkiler ve devam gelir diye düşünüyorum. Başka cilt ürünleriyle, başka kategorilerle ve hatta parfümlerle de bunu yaparız diye düşünüyorum. O yüzden ben izinle kaçacağım. Senden like bekliyorum. Abone olursun, zilleri açarsın. Sen bence gerekeni yaparsın. Başka bir videoda başka ürünlerle görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.